Verdin hani.
Herkes haddini bilmeli. Hı.
Evet bence.
Selda! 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 Buradayım, geldim. Ne var acil lan ne?
Nişanlanamıyoruz.
Sebep?
Benim.
Annem geldi. Öpsene elini. Hah.
Ne demek? Benim?
Bu yeni yasaları kim hazırladı?
Ben Bey gibiyim.
Niye oraya bizim gibiler, Dilaver Bey gibilerle evlenemez diye bir kayıt kondu?
Çünkü hanımefendiciğim, Dilaver Bey gibi normal insanlar bizim aramıza sızdığı takdirde bizim sihirli güç kullanımımızı engellemekte, kısıtlamaktadırlar.
Hangi güçleriniz mesela? Başkalarına zarar veren sihirli güç her yerde zararlıdır. Başkalarının iyiliğine dokunan sihirli güç her yerde makbuldür. Ha yanımızda bizim gibiler olmuş, ha Dilaver Bey gibiler. Sen ve ekibin de böyle manasız kurallar koyarak aşka sınır çizemezsiniz.
Anlıyorum efendim. Ben çok iyi anlıyorum sizi. Siz Melda Dilaver'le nişan nişanlanamıyor diye bize tavır alıyorsunuz. Ama dikkatinizi çekerim. Bu davranışlarınızla asıl siz aşka sınır koyuyorsunuz.
Sen bu kuralı yasaya ne zaman ekledin? Selda Dilaver'le bir ilişki içindeyken. Yanılıyor muyum? Hı? Korkundan. Sırf Selda Dilaver'le olamasın diye.
Ferit, dolar.
Hemen gidip yaptığın yanlışı düzelteceksin. O zaman beş yüz yıl sonra Selda için bir şeyler yapabilecek adam olduğuna inanırım. Melda ancak Dilaver'le nişanlanacağı zaman sen de Selda ile nişanlanabilirsin. Anlaşıldı mı? Ha?
Ne yani? Şimdi siz mi aşka kural koyuyorsunuz?
İstersen razı olma. Bir daha Selda'yı göremezsin.
Ay.
Selda yürü bakayım, içeri gidiyoruz birlikte.
Yapma.
Hayır yürü. Yürü.
Ah, ah zalim kadın, ah, ah.
Geliyorlar. Annem Ferit'e ne söyledi de Ferit'le Selda'nın yüzü darmadağın oldu acaba?
Oo, aman mutluluktan göbek atabilirsin artık.
İkiniz de göbek atabilirsiniz.
Hı?
Madem ta evimden buralara kadar geldim, evladımın nişanı var diye, bu işi çözmeden hiçbir yere gitmeyeceğim.
Anne?
Anne?
Sen de nişanlanacaksın, sen de.
Ha? <laughs>
Ferit seni seviyorsa dediğim işi çözüp gelecek. Yapmıyorsa zaten bir şey kaybetmiş olmazsın.
Anne, ona ne dedin?
Senin özel hayatınla ilgili tercihlerini özgürce yapabileceğini. Bildiğim kadar köşeye kıstırdım onu. Dilaver'i bilmem ama Ferit damadım olursa benden ömrü billah çekeceği var.
Ne dedi?
Canım annem benim.
Öf! Canın olurum tabii. İki günden fazla kalayım, üçünüz bir olup doğru beni tekrar evime gönderirsiniz.
Ay aşk olsun anne.
Benim durumum ne olacak anne?
Sen adaletin gerektirdiğini yaşıyorsun.
Anne, sana miyav diyorum, başka hiçbir şey demiyorum.
Biliyor musun halam senin ona hediye almana çok sevinecek.
Küçük bir şey. Alt tarafı bir bere.
Ya zaten Selda halamınkini demiyorum, Melda halamınkini diyorum.
Ya Ayşegül biliyor musun? Halanın müdür Dilaver'le nişanlanmamasına biraz üzüldüm.
Ya aslında ben de üzüldüm buna. Ne de olsa halam onu çok önemsiyordu.
Niye vazgeçti o zaman?
Ee, önemli bir sebebi vardı. Yani o kadar önemli ki biz bile bilmiyoruz. <laughs> Biliyor musun? Senin ona aldığın hafta sonu İstanbul turu kendisini çok iyi hissetmesini sağlayacak. Ve tarih öğretmenine alınacak en güzel hediyeyi aldın. Bunu düşünebilecek kadar ince biri olduğun için seni çok
Çok ne?
seviyorum.
Berna, bunlar Selim'le Ayşegül değiller mi?
Evet bildin Tuğçe, yüz puan.
Dünden beri gayet iyi görünüyorsun Tuğçe.
Eh, bütün gece elimi tutmandan dolayı kendimi çabucak toparladım.
Ne diyorsun sen Tuğçe?
Hiç, hadi görüşürüz arkadaşlar. Ha bu arada bir daha aynı şeyleri yapacağını bilsem hiç düşünmeden tekrar bayılırdım. Hmm. Ya.
Neden bahsediyor?
Ben de en az senin kadar şoktayım. Uyduruyor işte.
Bahsediyor.
Ben de en az senin kadar şoktayım. Uyduruyor işte.
Öyle mi? Heh.
Ayşegül.
Gördün mü suratını?
Sen ne yapmaya çalışıyorsun?
Hiç, sadece teşekkür etmeye çalışıyorum.
Sen hastanede miydin?
Evet, okuldan sonra ben de gittim.
Ee, o zaman bana doğruyu söyle. Selim tuttu mu tutmadı mı? Yani e, ben Selim'e güveniyorum ama birisinin buna yüksek sesle tanık olmasını istiyorum. Hı? Sen söylemezsen ben sana zorla söyletirim. Neyse ki birinden işin aslını duymak için sihirli güçlerimizi kullanmanın bir cezası yok. Evet söyler misin Berna? Selim Tuğçe'nin elini tuttu mu tutmadı mı?
Hayır, tabii ki tutmadı. Yani sırf müdür Dilaver istedi diye gitti. Zaten Tuğçe taburcu olana kadar da kapının önünde bekledi. Odada değil.
Ha, çok teşekkür ederim. Tatiller Pinokyo.
Ya Berna sen ne yapıyorsun? Ya gel buraya.
Gel gidelim.
Gel buraya, kaçamazsın benden. Gel buraya.
Ne oldu?
Boş ver.
Çok güzel hediyeler getirmişsin Selimciğim. Sen iyi bir aile çocuğuna benziyorsun.
Teşekkür ederim efendim. Aslında ben nişandan sonra vermeyi düşünüyordum ama bir olacak bir olmayacak dediniz. Ben de bari vereyim dedim.
Yarın gidip biletlerden bir tane daha alacağım. İstanbul'un tarihi yerlerini gezmeye Dilaver'i de götürürüz. Tabii eğer Ferit nişanımızı mümkün kılabilirse.
Ya ben bir Selda halama bakıp geleyim.
İyi olur. Birinin onunla ilgilenmesi lazım tabii.
Hı hı.
Ee evladım, siz kimlerdensiniz?
Yapacak mısın, yapmayacak mısın?
Nasıl yapayım hayatım? Sonra bu yüce konsey üyeleri bana dönek demezler mi? Bana dönek demezler mi?
Ha yani sana dönek diyecekler diye kuralı kaldırmayacağım. O zaman seninle nişanlanmamıza imkan yok.
Hani sen Dilaver'i Melda'yı yakıştıramıyordun? He? Hani nişanlanmalarını istemiyordun?
E, tamam yakıştıramıyorum, istemiyorum. Ama annemi duymadın mı? Seninle nişanlanmamızın tek yolu bu. Başka yolu yok.
Ne yani ben Dilaver'le bacanak mı olacağım?
İyi, ben de baldızı olacağım. Biri geldi. Sonra bağlanırız, konuşuruz. Ama şimdi sen git, iyice düşün, taşın, karar ver. Bak akşam oldu oluyor. Gel. Ee, Dilaver Bey geldiler mi?
Haber bekliyorlar.
Hmm, Melda Hanım nasıllar?
Çok mutlular ama aynı zamanda çok da gerginler. Ferit'ten gelecek haberi bekliyorlar.
Hmm, söyleyin ona, biraz sonra sonuç belli olacak.
Selda hala, ya neden benimle sizli bizli konuşuyorsun?
Ya bu bir rezalet, tam bir rezalet. Kaç yaşına geldim, annem istediğim adamla nişanlanmama izin vermiyor.
Tamam. Ya hala bak, sana tek bir şey soracağım ama bana dürüst cevap vereceksin.
Tamam sor, söz veriyorum.
Ama bak dürüst dedim.
Tamam.
Yani benim ailem olduğunu ve bana örnek olduğunu unutmadan.
Tamam. Hı.
Ya neden Melda halam ve müdür Dilaver'in beraber olmasına karşısın?
Sorana bak. Sen iydin. Eğer o adamla nişanlanırsan annemin yanına geri döneceğim diyen.
Ya ben onu öylesine söyledim. Hem bir kızgınlık anında söyledim ve çok pişman oldum. Hem niye sana sorduğuma cevap vermiyorsun?
Sandığın... Üf, sandığınız gibi falan değil. Yani ben... Ben Ferit'i seviyorum. Dilaver'i sevmiyorum.
O zaman yalnız kalmaktan korktuğun için istemiyorsun. Yani halam senden önce evlenip gidecek diye.
Hayır. Ben yeterince birbirlerini tanımadıklarını düşünüyorum.
Selda hala, bana dürüst cevap vermeni bekliyorum.
Tamam, kimse kimseyi beraber yaşamadan iyice tanıyamaz.
Ben şunu öğrenmek istiyorum. Yani halam müdürle değil de bir başkasıyla nişanlanmış olsaydı yine karşı çıkar mıydın?
Hmm.
Bu evet mi, hayır mı demek oluyor.
Evet. Ya ben yalnız kalmak istemiyorum. Onun benden önce evlenip daha mutlu olmasını istemiyorum.
Ama sen de nişanlanacaksın. Biraz haksızlık etmiş olmuyor musun?
Selda!
Ha?
Pekala. Senle nişanlanabilmek için kendi yaptığım o yasayı değiştiriyorum. Yalnız bir şartım var. Beni o Dilaver denen adamla karşılaştırma. Beni ona muhatap etme.
İyi tamam, denerim.
Birazdan geliyorum.
Tamam.
Hadi.
Ya.
Ya.
Melda hala hemen müdür Dilaver'i ara.
İstediğin oldu. Nişanlanabilirsin. Tabii ben de.
Hı?
Hadi bakayım iki kardeş birbirinize sarılın da bir göreyim. Hadi.
Önce
Niye ben gidiyorum? Önce o gelsin.
kim kimi üzdü? Bana bak, gurur yapma, bir daha konuşmama.
İyi, hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.